Şeriat, kitap ve sünnet. Şeriat, e, insanların nasıl yaşayacaklarını, insanların nasıl siyaset besleyeceklerini, insanların bu hayatlarındaki e, yollarını nasıl programlayacaklarını, metotlandır, metotlandıracaklarını gösteren kitap ve sünnet. Şeriatı inkar demek, Kur'an'ı inkar demek, sünneti inkar demek. demek. Efe hükmel cahiliyeti yebgûn ve men ahsenu minallah hükmen li kavmin yuqinun. Allah Azze ve Celle demiştir ki işte sizler yani cahillik hükümleri mi arıyorsunuz? Ne istiyorsunuz yani? Demokratiklik mi arıyorsunuz? Sağcılık mı, solculuk mu arıyorsunuz? Ee, kavimcilik mi, ülkücülük mü arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Yapacağınız iş nedir? Kitap ve sünneti. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Yani yapacağınız iş şüphesiz ki Allah'ın hükmüyle hükmetmek. Çünkü Allah Azze ve Celle bizi yarattı. Biz onun kuluyuz. O bizi yönetir. Bizim maslahatımızı, bizim menfaatimizi, bize zarar vereceğimizi bizden daha iyi bilir. Olay bitmiştir. Kendi kafamıza göre, kendi töremize göre, kendi adetimize göre bir hareket yapamayız. Bu yeryüzü Allah'ındır. Bu dünya Allah'ındır. Bizler onun kuluyuzdur. Onun çizdiği kadar da yürümüşüzdür. Onun emirlerine boyun eğmek zorundayızdır. Onun yasaklarından kaçınmak zorundayız. Allah bizden bunu istemiştir. İstiyordur. Bu olay budur. Bu şeriatı istemeyen kişiler münafıklı itikadi, itikadını taşıyan kişilere benzetilmiştir. Ya da kafirdirler ya da e, ateistlerdirler ya da ya da her Müslüman, ben Müslümanım diyen kişi şeriatı sever, şeriatı ister, Allah'ı büyükler, Allah'ı Allah'ın e, hükmünün bu dünyada yayılmasını ister. Ben Müslüman kişi diyen, ben la ilahe illallah diyen kişi böyle der. Olayın kapsamı budur.